76 darbe. Burası Iğdır'ın meşhur bir köyü Kuyuken. Saygıyla selamlar anne. Unutmam Allah, unutmam işte. Sattılar beni, ölüme kadar satacaklar hala. Ben seni severim, sana yemin ederim ama sen beni sattın, ellere gittin. Sonunu erke bilmedim, sensiz de kalber dimdim dertler. İsyana kederler, unutmamam aşkımı sensiz de çareme. Unutmam bugüne dayanamam. Kalbime dertlerim, isyanım, kederim yazıldı bu canıma. Vur vur 76 darbe seni seviyordum aşkına yar aşkına kaldım sen beni bilemedim ardından söylemedin anama gidiyorum mezara. Bugün anne sensiz yaşıyorum işte ölüyorum ardında duymadın da dertlerim. İsyana da kederim unuttum aşkımı. Yar beni satmış ellere gitmiş sana ne söyleyeyim sen beni iki tekerlekli bir arabaya sattın. Sene 2015.